GO Espor ekranlarından herkese merhaba. Royal Youth'un Dark Passage karşısındaki üç sıfır galibiyetinden sonra Armut ve Closer'la birlikteyiz. Beyler öncelikle tebrikler ama maçtan önce bir şey sormak istiyorum. Sakallar hayırdır?
<laughs> Büyüdüm artık.
Çok çok kötü olmamış ya. Ben diyorum çok kötü olmuş.
Büyüdüm mü? Güzel değil mi? İnsanlar güzel diyor, kötü diyor. Karar veremedim.
Kötü.
Ben yakıştırdım.
yirmi Teşekkür ederim.
Ben yakıştırdım.
Bu ne anlar zaten?
Ama İrfan sen ne diyorsun?
O bir şey anlamaz ya.
Ba şeye benzemiş.
<laughs> yirmi bir yaşına geldim, hala çocuk gibi gözüküyorum.
Neyse. Söylenmez. Ban ban falan.
Dinlemiyor herhalde beni.
Seriye geri dönelim. üç sıfır kazandınız. Ama memnun musunuz bu üç sıfırdan?
Ne bileyim ya.
Yani ilk iki oyun oyunumuzdan memnunum. Jax oyunu biraz trolledim early'yi ama memnunum takımın oyunundan. Üçüncü oyun çok hata yaptık ya bence. Öyle. Hem draft olsun hem şey olsun hata yaptık. Ama olsun, mutluyuz ya. Supermassive'de elli beş kişi topa dive atacağını düşünmediğim için kazanırız bence çok rahat.
<laughs>
Umarım.
Çok rahat kazanırız.
Umarım. Um ne, ne diyorum?
Ne diyor bu ya?
Ne diyorum lan? Ee, kazanırız inşallah.
Egoist. <laughs>
<laughs>
Peki abi bu hatalar neden kaynaklandı? İki, iki maç çok iyi gidiyordunuz. Üçüncü maç Dark Passage oyuncu değişikliği yaptı. Biraz ters köşeye mi yatırdılar sizi? Yoksa tamamen sizden kaynaklı bir sebep miydi?
Va beni yatırdılar. <laughs>
İrfan'ı yatırdılar ama hangi köşeye bilmiyoruz.
İrfan seni nereye yatırdılar abi?
Abi bir sağa bir sola yatırdılar valla. Nereye gitsem biri koşuyor peşimden, kesiyor beni valla. Öyleydi. Eğlendik.
Peki abi maçta biraz takımın tarafından üvey evlat muamelesi gördüğün gibi oldu. Bu planlı bir şey miydi yoksa her zamanki halin?
Ben onu bilmiyorum. Supermassive söylesin. <laughs> Bilmiyorum.
Peki abi bu hafta sizi Supermassive hazırlıklarında neler bekliyor? Neler yapacaksınız bu hafta? Tabii ki detay veremeyeceksiniz.
Hemen söyleyelim pikleri.
<laughs> Tabii ki detay veremezsiniz. Ama e, nasıl bir hazırlık sürecinden geçmeyi planlıyorsunuz? Psikolojik olarak ve oyun olarak nasıl hazırlanacaksınız?
Ya şimdi Dark Passage'e kötü, kötü bir şey demeyeyim ama e, genel olarak Supa daha ağırlıklı hazırlandık zaten biz. O yüzden gerçek gücümüzü Supermassive'de göstereceğiz. Zaten İrfan böyle oynamıyordur normalde.
Yani gerçek gücümüzde herhalde ben topta elli beş defa durduk yere dive yemiyorum inşallah. İnşallah inşallah.
Yani bilmiyorum.
E, geçen yayınlarda ben bir şey söylemiştim. Demiştim ki e, Royal Youth sezonu iyi kapatamadı. Dark Passage karşısında hem kendilerinin e, mental iyilikleri için hem de Supermassive'le onlara bir mesaj olması için Dark Passage'a karşı Dark Passage maçında bir mesaj vermeleri gerekiyordu. Siz böyle bir şekilde yaklaştınız mı yoksa Dark Passage zaten yenecektik, bizim olayımız Supermassive mi şeklinde düşündünüz?
Yani mesaj verme eğiliminde değildik herhalde ama yani
Fark etmez. Fark etmiyor bize. Gelen gelsin.
ha, o konuşunca mikrofonu ona uzatıyorum. Ben konuşmayayım o zaman.
Çünkü öne, önemli adamı anlamış direkt.
Lan bu oynayışla nasıl önemli oluyor anlamıyorum ki ya.
Zeki adam. Zeki adam. Oğlum, bu kadar önemli oyuncu olmasa niye karşı takım bütün gün bana oynuyor ya? Bunun mantıklı bir açıklaması olur mu? Bütün gün ben öldüm ya.
Şişkosun yorulursun diye seni kovalıyorlar.
Lan şurada sürüp. Ne alakası Yani şişko olduğum için olabilir belki ama iyi oynadığımdan da olabilir. Belki.
Bilmiyorum. Belki de her gank'e bir tek ölen o olduğundan olabilir. Bilemiyoruz yani.
Yani keşke bir de gank atsalar. Dive'lar, dive'lar. Bam bam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir tane eşya varmış yetmiş beş altınlık. Biliyor musun onu, böyle şey kontrol totemi diyorlar.
Biliyorum ama para yok.
Gerek yok.
Para yok.
Ne gerek var? Ben zaten jungle yerini hep söylüyorum. O yüzden biz totem atmıyoruz genelde. Diyorum şurada, orada çıkıyor zaten. İnanıyor takım da bana. Ama yine de dive yediği için mükemmel bir oyuncu. O yüzden bir şey diyemiyoruz.
Tek dive adam bir tek keşke orta ay, jungle olsa yani.
Ha, doğru.
Orta koridor bir support gelmedi. Onu bekliyordum. Ha, teleport yoktu galiba. Teleport olsa o da yapardı.
<laughs> Abi sizinle röportaj yaptığımda bütün soruları unutturuyorsunuz bana. Çünkü siz de beni ters köşeye yatırıyorsunuz. O yüzden ben bir...
Yatırırız.
Nereye yatırırsınız abi? Şey, ters köşeye.
<laughs> Ters köşeye.
Yanlış olmasın diye çünkü. O zaman ben röportajı sona erdiriyorum.
Tamam.
Teşekkürler beyler röportaj için ve tekrar tebrikler galibiyet için. Size de izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.